Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomda sizlere beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları ile çarpma işleminde farklı bir metot göstereceğim. Evet, matematikte çarpım tablosu çok önemli. Özellikle ilk beşlere kadar olan kısımları ezberlemek çok kolay oluyor ama zaman zaman birçoğumuzda altılar, yediler, sekizler ve dokuzlarda bazı sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Ezberlemekte güçlüklerle karşılaşabiliyoruz. Şimdi sizlere farklı bir e, uygulama metodu göstereceğim. altı, yedi, sekiz ve dokuzlarla ilgili. Nasıl? Hemen başlayalım. Parmaklarımızı kullanacağız çocuklar. Şimdi yedi kere sekiz. Şöyle. Sol ve sağ ellerimizi kullanıyoruz. Açıyoruz şöyle. Birinci sayımız kaç? yedi. Şimdi altı, yedi. Kapattım iki tanesini. İkinci sayımız sekiz. Diğer elimden altı, yedi, sekiz. Kapattım. Bakın iki tane burada, üç tane de burada kapalı parmağım var. Diğerleri açık. Kapalı olan parmaklarımı onar onar sayıyorum. iki tanesi yirmi, üç tanesi de otuz, elli. otuz, yirmi, elli. elli sayısı cebimde. Açık olanları birbiriyle çarpıyorum. Bunlar bizim için kolay olan rakamlar kalıyor geriye. üç kere iki, altı. Kapalı olanlar kaçtı? elli idi. elli altı. Topladık elli altı. yedi kere sekiz, elli altı. Hemen bir başka örnekle pekiştirelim. sekiz kere altı. Sol elimizden sekizi yapıyoruz. altı, yedi, sekiz. Sağ elimizde altıyı yapıyoruz. altı. Toplam dört tane parmağım kapalı olduğuna göre kırk. Açık olan parmaklarımı çarpıyorum birbiriyle. dört kere iki, sekiz. kırk kapalı vardı. sekiz tane de açık olan var. kırk sekiz. sekiz kere altı, kırk sekiz. Bir başka örnek yapalım. sekiz kere dokuz. Açtım parmaklarımı. sekiz sayısını sol elimle gösteriyorum. altı, yedi, sekiz. üç tanesini kapattım. dokuz sayısını sağ elimle gösteriyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Kapalı olan parmaklarımı onar onar sayıyorum. kırk, yetmiş. iki kere bir, açık olanları da birbiriyle çarpıyorum. iki kere bir, iki. yetmiş iki. sekiz kere dokuz, yetmiş iki. Son bir örnekle devam edelim. altı kere yedi. altı. Sol elimle kapattım. Sağ elimle yediyi yapıyorum. altı, yedi. Kapalı olan parmaklarımı on, yirmi, otuz diye cebime koydum. Açık olan parmaklarımı birbiriyle çarpıyorum. dört kere üç, on iki. otuz da cebimde vardı. kırk iki. altı kere yedi, kırk iki.
Son örneğimiz bu olsun. dokuz kere altı. Sol elimden dokuzu yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Sağ elimle altıyı göstereyim. altı. Kapalı olan parmaklarımın toplamı elli etti. Açık olanlar dört kere bir çarptım dört. elli de kapalı vardı. elli dört. dokuz kere altı elli dört. İşte bu kadar basit sevgili öğrencilerim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.